Daha hoş kokacak otlar, çiçekler. Ardından bitmeyen mutlu gerçekler. Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Ardından dinmeyen mutlu gerçekler. Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Vurulup ömrünün ilk baharında, kanından çiçekler açar yanında. Vurulup ömrünün ilk baharında, kanından çiçekler açar yanında. Cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık. Cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gökten yağmur yağmur yağacak renkler, daha hoş kokacak otlar, çiçekler. Gökten yağmur yağmur yağacak renkler, daha hoş kokacak otlar, çiçekler. Ardından bitmeyen mutlu gerçekler. Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Ardından dinmeyen mutlu gerçekler. Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Vurulup ömrünün ilk baharında, kanından çiçekler açar yanında. Vurulup ömrünün ilk baharında, kanından çiçekler açar yanında. Cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık. Cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gökten yağmur yağmur yağacak renkler, daha hoş kokacak otlar çiçekler. Gökten yağmur yağmur yağacak renkler, daha hoş kokacak otlar çiçekler. Ardından bitmeyen mutlu gerçekler, bir sabah gelecek kardan aydınlık. Ardından dinmeyen mutlu gerçekler, bir sabah gelecek kardan aydınlık. Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan Aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Vurulup ömrünün ilk baharında, kanından çiçekler açar yanında. Vurulup ömrünün ilk baharında, kanından çiçekler açar yanında. Cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık. Cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gökten yağmur yağmur yağacak renkler, daha hoş kokacak otlar çiçekler. Gökten yağmur yağmur yağacak renkler, daha hoş kokacak otlar çiçekler. Ardından bitmeyen mutlu gerçekler, bir sabah gelecek kardan aydınlık. Ardından dinmeyen mutlu gerçekler, bir sabah gelecek kardan aydınlık. Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gergin uykulardan, kör gecelerden.
Okay.
Neredesin Pango?
Kurtuldum o sıkıntılı caddelerden. Birçok dostum gayrimeşru ticarette. Haftada bir karakollarda ifade. O zamanlar halliceydim felaketten. Birçok abi kardeş belde emanetle. Dolanıyor inan hala memlekette. Gördüm volta gezen bir ton cinayetten. Bahsetmedim hiçbir zaman sadakatten. Değil sanat yazdıkların yasa dışı. Mahallende yoktu hayat parıltısı. Nasıl aldım beraat diye soranlar, eh, mahkemede ifademin meraklısı. Büyüdüm o mahallede tertemiz aynen. Kötüleyin varoşları siz takılın aynen. Gördüm birçok beyefendi mahallemde neyler. Öldürttüler bir ton adam parasıyla aynen. Kravat silahtan tehlikeli bugün aynen. Tuttukları kalem kurşun meziyeti aynen. Hepsi Paris hasımları mahalleme vay be. Çıtır çıtır yediler o insanları aynen. Biz kötüyüz aynen.
Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen.
Bozuk düzen, kırık kafa, gece kondu. Ey, kirli kontak, kanlı Rolex sahip oldum. Düşer tetik bir gün sana tarih olur. Para değil parasızlık bozar oğlum. Bahsi geçer haberlerde fail meçhul. Ey, yerler seni bir sokakta sanki kaju. Uh, dilim döner kalem yazar aynen acım. Abi dedikleriniz hep oldu kuzu.